Bolu merkezi 15 kilometre uzaklıkta bulunan Piroğlu köyündeki 23.518 metrekarelik tarım arazisinin geçtiğimiz yıllarda İstanbul'da yaşayan bir vatandaşa satışı yapıldı. Ardından arazi ekoturizm yapılmak amacıyla yapılaşmaya açıldı. Alanın içinde köyün atık su şebekesinin bulunması sebebiyle ekoturizme uygun olmadığı 10 yıl önce İl Özel İdaresi raporunda belirtildiği öğrenildi. 23.518 metrekarelik alanın tarım arazisi vasfından çıkarılarak arsa vasfı kazanması köylülerin tepkisine sebep oldu. Ekoturizm için arsanın ruhsatına İl Özel İdaresi tarafından izin çıktığı, köylülerin de Bolu İdare Mahkemesi'ne ekoturizm ruhsatının iptali için dava açtığı bildirildi. Açılan davanın ardından köyde keşif çalışması başlatıldı.
Bir vatandaş başvuru yapıyor. Bu başvuru üzerine 23.500 metrekare araziyi iki arsayı birleştirerekten tek tapu yapıyor. Ve buraya ekoturizm adı altında bir ruhsat alıyor. Bu ruhsat sürecinde bizim köy muhtarımızın, köy halkımızın hiçbir şekilde resmi kanallar dahil haberi yok. Biz bu ekoturizme karşıyız. Yani tarım yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Yeterli derecede suyumuz yoktur. Yolumuz mevcut, görebilirsiniz. Bu ekoturizm şartlarını taşımayan bir yol niteliğindedir. Biz köylü olarak buna karşı çıktık ve bunun üzerine alan vatandaşlar, ruhsatı alan kişiye dava açtık. Sonucunu bekliyoruz. Keşif ekibi gelecek. Buranın 10 yıl önce tarım arazisi niteliğini taşıdığına dair elimizde kayıtlar var. Ne değişti ki, ne oldu ki burası tekrar tarım arazisi olarak açıldı? Biz bunu merak ediyoruz. Yani biz köylü olarak, vatandaş olarak burada ekoturizmi kesinlikle istemiyoruz. Tarım arazisi olarak vatandaşın ekoturizm ruhsatı aldığı bölge şu çitler içinde çevrilmiş. Burası toplam 23.500 metrekare. Ayrıca 10 yıldan beri biz şurada kendi eskiden köy olarak kullandığımız fakat imara kapatılmış, terk edilmiş köy olarak devletin içerisine geçmiş. Ama daha sonra köydeki yaşayan halk çocuklarıyla birlikte eski evlerini tadilat yapmışlar. Oraya imara açmak için 10 yıldan beri köy muhtarı uğraşıyor. Orası imara açılmıyor. Fakat böyle imar açılıyor.